Ben çünkü başkasından bir kere aldım, teslim edemediler, parayı geri aldım sonra. Ama başka yer var.
Sezer, hoş geldin.
Oradan alıyorum. Hemen üç dört
Var, bende yok. Baydım lan. Bak orada baydım.
Öldü.
Abi
Şu-
bilmiyorum abi. Leşim geldi de. Ama abi bunlar birine sıkıyordu.
Ben baygın çekmedim ya.
Bunlar birine sıkıyordu. Hayır oynama. Bayılınca yetişmemiz kolay olsun. Aynen bu gerizekalı birine sıkıyordu da.
Watch out! Help! Watch out! Help!
Oha oha, arkadan arkada da ekip var abi.
Marked a location.
Biz çok ortalarına daldık.
Watch out!
İçeri gel.
Helal. Yani.
Sen biraz sakin oyna.
Thank you. Watch out!
Finişle kahpe finişle. Biz ortalarına daldık dedim ya. Beni finişe oynamasın.
Hacı Sencer'i tutman lazım. Sencer'i. Canı hızlı gidiyor Sencer'in.
Yok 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 yok. İyiyim ben iyiyim.
Sencersiz yaşayamam.
Yok abi yok yok.
Hadi hadi Metin abi şey Şahin abi iyisin, video yine az çok çıktı.
Sıkıntı yok.
Thank you.
Abi bildiğimiz parçaladın daha ne yapacaksın? Ya ben çok ortada kaldım. Ben bildiğimiz sağla solun ortasına girmişim. Haberim de yok. Adamlar bir koydu sağ önüne arkalı.
Thank you.
Gelsin gelsin. Bir toparlanalım. Abi kask var burada.
Şahin abi senin vurduğun sarıyan da biliyorsun değil mi? Bir tanesi. Sağa, sağa dön. Sağa dön. Öyle öyle koş öyle. Koş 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 koş.
Adam var he. Rahat olmayın. S on iki K var. Oğlum siz salak mısınız ya?
Hadi. Adam açıktan vuramadı ya geri zekalı. Abi bunlar çok siz alırsınız bunlar ya. Abi ben böyle geliyor. Beni.
Mod, abi pompalı var elinde vallahi.
Olsun. Aha aha aha.
Dıpı dıpı yapmasınlar diye.
Şahin abi sağında. Yat lan aşağı köpek. Hadi ya.
Abi gel gel gel. Senden de al. Ben bir tane şey vurdum.
Vay.
Şahin abi.
Tava.
Ya ama ya ama ya ama ya.
Şahin abi diyor ki bana leş lazım. Bana bana leşi gerek. Tava ne gerek? O değil de. Adam var ya. Yüzünüzden abi metroya listeler ya. Böyle bir çaresizlik yok.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Yok. Emre abi alsana sen.
Alırım abisinin kuzusu. Bir saniye şu paraları bir toplayalım. Burada paracıklar, paracıklar gelsin gelsin paracıklar.
Uf, iki numara abi fantazi yapıyor. U M P'yi çekmiş.
Sen onu daha tanımıyorsun. Onu tanıdıkça nasıl bir ruh hastası olduğuna şahit olacaksın.
<laughs> İki numara abi sende ne tipi var biliyor musun?
Bak.
Çift A M R veya çift A V M girme tipi var, var, var ya.
Ulan var ya, yemin ediyorum.
He.
Aman Allah'ım. Şahin buraya gelmen lazım.
Nok nokta atışı yaptı.
Şahin buraya gelmen lazım.
Abi burada iki tane çelik yelek var.
Şahin.
İki tane çelik yelek.
O şerefsiz benim yeleği çekti garanti ya.
Sıkıntı yok abi.
Abi yatalak oldum ya.
Eskiden sene yenikti.
Yatalak oldum Emre abi. Kulaklık yok ya. Her yerden ses geliyor, anlayaş anlaşamıyorum.
Abi sen yatalak oldun. Gözünü seveyim, ben öldüm de şey bayıldım da öldüm bir oldu. Adam dedi ki sen yaşama. Bana dedi ki sen bu fight'ın tadını zevkini almayacaksın. Bir koydu.
Adam geliyor. Bu hemen burada.
Giydirelim, zıplayalım, zıpla zıpla zıpla, vurma vurma.
Watch out!
Aga be. Durumucu lazım.
Vurmasaydın be Şahin ya.
Ben abi var ya kimse affetmiyor. Vay be. Arap'ın biri katıldı lan yayına. Adamın ismini okuyacağım. Solunda. Vay şerefsize bak. Da- ya bir de sık, sıkıyor. Yürek yemiş. Kurban oldum. Sana yazıyor.
Zaten o olay geldi, arkadaşlıklar düzeldi ya. Kimse kimseyle kavga etmiyor.
Aynen aynen. Şahin abime bak tabanca giriyor. Üf dedim işte. Şahin abi iki yüz amper.